Beş gündür kaçak yok. İndirdiğimiz kargaya bakın. Şu sazlı var ya bakın. Gel. Bakalım açma. Hemen beyaz postanın yanında bakın. Şu var ya. Ya kaçak yok kaçak. Kaç gündür kaçak yok. Şu sazlı mazlı var ya. O da nasıl bir şey? Gel. Bakın şu var ya. Bak. Beş gündür indirdiğimiz kuş bu. Gel. Hı. Evet. Aldık beyler. Böyle görüldüğü gibi karga. Karga bizim işimiz. Kargayı seviyoruz. Felaket gene yağmur gelecek bak. Dedim bir fırsatını buldum dedim çıkayım. Sabahtan beri çıkıyorum. Saat kaç oldu? iki mi? üç. ikiye üçe geliyor herhalde. Daha yeni çıktık. Şimdi gene hava karardı arka taraf. Bakın böyle bir karga. Bu dün akşam da dolaşıyordu. Hiç buna hiç bakmıyordu. Millet uğraşıyor bizim buradakiler. Artık ben böyle sazlı mazlı kuşlarda pek kuş kaldırasında yok ama. Ha şimdi geliyor tam gene yağmur yağıyor ya. Oradan geliyor bir yem attım zınk indi acıkmış belli. İyi. Beş gündür hiç karga yok. En azından kuş yakalamış olduk. Bir mülakat Bursa'mız uçuyor havada. Nerede o? Ha bakın burada. Ha bak yağmur başlıyor. Evet kapatıyorum telefonu.